Merhaba sevgili Aslan Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi dört Eylül ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Aslan olan, Güneş burcu Aslan olan ve Ay burcu Aslan olan tüm Aslan burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta, bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ağzım haftalığa alışmış, az kalsın haftalık diyecektim. Kartlar yerinde duramıyor bu kartlarımız. Evet, kartlarınızı seçerken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgilere ulaşmanızı niyet ediyorum sevgili izleyicilerim. Kaç oldu acaba, saydım ama? Neyse, eksik olunca bir tane alırız. Değnek altılısı, değnek kralı, kader çarkı, kupa üçlüsü, ölüm kartı, kupa dörtlüsü, para şövalyesi, değnek ikilisi, kılıçası ve kupa kralı. Evet sevgili aslanlar, sevgili burçtaşlarım. Bu ay sanki bizim için bir konunun da bittiği gözüküyor. Böyle net bir şekilde bir şeyleri bitirdiğimiz gözüküyor. Evet sevgili aslanlar, bakalım bir de görünüş nasıl olmuş. Şuradan tamamdır. Evet, bir şeyin zaferi, bir şeyin başarmanın mutluluğu. Yani bir isteğimize kavuşmak, bir murada ermek, böyle bir bir şeylere gururlanmak, bir şeyleri sanki tamamlıyoruz hayatımızdan gözüküyor. O kadar mutluyuz ki. Yani e, mutlu olmasak bile bir gurur duyuyoruz. Kendimizden gurur duyduğumuz bir şeyi başaracak gibi gözüküyoruz. Yani başarmış gibi gözüküyoruz.
Demek ki Eylül ayına bir şeyi başararak gireceğiz. Bu bir hayalimizi gerçekleştirmek olabilir. Bu bir ilişkiyi hayatımıza başlatmak, ilişkiyi almak, evliliğimizi düzeltmek, ilişkimizi düzeltmek, işlerini yoluna koymak, artık bir projeyi yoluna koymak, bir şeyleri de harekete geçtiğimiz gözüküyor. Yani bir şeyleri artık başarıyoruz, yapıyoruz ve artık eyleme geçiyoruz. Planlarımızı, projelerimizi hayatımıza koyacağımız gözüküyor. Yeni bir hedef ama yeni bir e, yeni bir sayfa, yeni bir hedef, yeni bir bir yani bir yeni bir şey var hayatımızda. Yeni bir hedef de olabilir. Bizim için artık kadersel bir konunun bittiği gözüküyor Eylül ayında. Ama böyle net bir şekilde bitiyor. Yaşamamız gereken neyse yaşamışız, bitirmişiz. Oradan öğrenmemiz ne gerekiyorsa onu öğrenmişiz. Ve bakın kutlamayla tekrardan yeni bir şeye imza attığımız gözüküyor. Yeni heyecanlı girişimlerde bulunacağımız gözüküyor. Bu bir evlilik olabilir, ilişki olabilir veya bir anlaşmanın, sözleşmenin verdiği sevinç, heyecan olabilir. Artık kafamızda bir şeyi bitirdiğimiz gözüküyor net bir şekilde. Hani şu projelerimizi yapıyoruz ya, o projeyi bitirip artık e, faaliyete geçebilir. Yani yeni bir projeye geçebiliriz. Eğer kötü giden bir evliliğimiz varsa evliliğimizi bitirip yeni bir evlilik veya da e, evliliğimizi düzeltmek istiyorsak kötü gidişatı güzelleştirebiliriz. Yani burada güzellik var sevgili izleyicilerim. Bir şeyler artık sonlandığı gözüküyor. Kader çarkı kadersel olarak bitti. Bu tarafın yeni bir şeye başladığı gözüküyor. Bir de ölüm kartı da var. Artık böyle kötü gidişatın bittiği gözüküyor ve kutlama kartıyla da çok mutluyuz. Bir şeylerin başarma, hani başarmanın verdiği mutluluğu yaşayacağız. Bazılarımız için de e, hani böyle hayallediğimiz bir şey olabilir, bir eğitim olabilir. Bir şeyler, yani öyle mutluyuz ki başardık diyoruz. Biraz gecikti bu durum ama yani biraz da değil aslında da neredeyse unutacaktım artık, aklımdan çıktı çıkacak bir şey. Yani olmayacak ümidi varmış bizde burada. Hani yok olmayacak, başaramayacağım, yapamayacağım dediğimiz her neyse. Yok ben o kişiyle evlenemem, yok benim ilişkim düzelemez, benim evliliğim düzelemez veya da benim işlerim düzelemez. Hayır olmaz dediğimiz bir şey oluyor sevgili izleyicilerim. Böyle burada perişan olmuş vaziyetteyiz. Hiç ümidimizin olmadığı bir hayalimizin gerçekleştiği gözüküyor ama nasıl olacak biliyor musunuz? Sapasağlam olacak. Böyle bir sağlamlaşacak, böyle ihtimal vermediğimiz bir şey. Belki güzel bir iş teklifi gelebilir. Yolda gözüküyor bir şeyler, bir haberler yolda gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir şeyler e, sizi o kadar mutlu edecek, tatmin edecek ki böyle doydum diyeceksiniz. Yani bu duyguya doydum. Ben bu duyguyu yaşamamıştım. Yani aklımdan çıkardığım bu duyguya tamam doydum diyeceksiniz. Bir güzel bir doyum yaşayacağınız bir şeyler hissedeceksiniz. Yani bu bir ilişkidir. Artık hayatınıza alıp onu Onunla mutluluğu yaşamanın keyfine varacaksınız. Hani böyle mutlu olmak geç, geçiştirmek değil yani. Doyum sağlayacaksınız. Bu nasıl güzel bir ilişki, bu nasıl bir güzel bir şey. Hani lezzetli bir yemek yediğiniz zaman doyunca böyle bir rahatlamak olur ya, işte öyle bir rahatlama geliyor. Ee, <laughs> böyle bir anlattım ama bilmiyorum, belki sizin için hani güzel bir şeyin gerçekleşip de artık böyle rahatladığınız durum her neyse odur sevgili izleyicilerim. Öyle hissedin. Güzel haberler sayesinde ayağımızın yere sağlam bastığı güzel projelere imza atabiliriz. Güzel bir ilişkiye imza atabiliriz. Güzel bir birlikteliğe imza atabiliriz. İki kişi arasında güzel bir diyalog gerçekleşecek burada. Belki sosyal medyadan konuşacağız. Belki de gerçekten de fiziken yakınlarımızda olan birisiyle konuşup bir karar alacağımız gözüküyor. Ortaklaşa iş de olabilir, proje de olabilir, ilişki de olabilir. Güzel bir net bir başlangıç, güzel o iletişiminden, iletişimden sonra yine bir duygu böyle bombardımanına tutulacağız sevgili izleyicilerim. Artık e, aklımızda bulunan her neyse böyle duygularımızın e, tavan yapacağı bir ay gibi gözüküyor. O kadar mutluyuz ki. Yani iki tane bir şeyleri başardığımız gözüküyor. Yetmemiş gibi yeni bir karar alıyoruz. Yeni bir konuşma. E, bu sanki Eylül ayı kaderimiz sanki çok farklı yöne ilerliyor. Çok farklı bir başlangıç yapacağımız gözüküyor. Aslında çoğunlukla bütün burçlara çok güzel bir etki var bu Eylül ayı ama bizim için de bu etkilerdeymiş. Ve e, bir kısmet, bir kısmet bizi bekliyor. O kısmet aslında yakınlarımızda olmasına rağmen görememişiz. Bu ay, Eylül ayı o kısmeti görüyoruz sevgili izleyicilerim. Görmemize vesile olan olaylar da olabilir. O kısmet o kadar güzel ki böyle bizi çok mutlu edecek, duygularımızı böyle dalgalandıracak, yani karma karışık bir duygu hissedeceğimiz gözüküyor. Bizim hayalimizi ya da duygularımızı karma karışık edecek bir kısmet geliyor. Belki e, işimizden kazanacağımız kazanç, belki yeni bir iş kapısı, belki yeni bir ilişki, belki yeni bir ortaklık, her neyse bu bizi böyle duygularımız hakim olamayacağız diyebilirim. Yani o duyguya verdiği hissiyat, verdiği duygudan böyle e, hissettiniz mi daha önce bilmiyorum ama hani bir güzel sevinçli bir olay yaşarsınız da duygularınıza hakim olamazsınız ya, e, nerede olduğunuzu ayaklarınız yerden kesilir, e, böyle bulutların üzerinde yüzüyormuşsunuz gibi olursunuz ya, işte o duyguyu yaşayacaksınız. Bu Eylül ayı yaşayacağız inşallah. Kolaylıkla olsun, güzellikle olsun inşallah sevgili izleyicilerim. Uzun zamandır e, Zor durumda olanlarınız var. Maddi manevi inşallah bu ay sıkıntılarınız bitecek. Böyle benim e, izleyicilerim sürekli yorum yapan, yorumlarıyla destekleyen izleyicilerim var. Dua istiyorsunuz bazen, unutmuyorum. Her zaman o dua, o yazınızı, yorumunuzu okur okumaz hemen o sizlerin duanızın gerçekleşmesi için ben de dua ediyorum sevgili izleyicilerim. Bunu unutmayın. Her zaman dualarımdasınız. İşleriniz kolaylıkla olur inşallah. Neyi istiyorsanız, kalbinizden ne geçiriyorsanız hem kolaylıkla olsun, yorulmadan olsun, sizi yormasın hayat. Hem de ne istiyorsanız daha daha güzeliyle karşılaştırsın Rabbim. Bütün sıkıntılarınızı yok etsin. Söyleyemeyip de içinizde tuttuğunuz bütün sıkıntılarınızı demek içimden geldi. Evet, tüm güzellikler size bulsun diyorum ve ilişkilerinize bakacak olursam e, geçmiş yaşam ilişkisi, gerçek aşk, yeni aşk, eski sevgili. Biraz sanki böyle farklı farklı konular ele alınmış. Böyle geçmişte yaşadığımız ilişkiler gündeme gelebilir. Gerçekten de sevdiğimiz insan kim olduğunu hissedebiliriz. Gerçekten de ben eşimi seviyorum veya gerçekten de bu kişiyi seviyorum ya da gerçekten de e, bu benim için gerçek bir aşkmış. Yani gerçekten de seviyorum dediğiniz bir kalbinizi hissedeceğiniz bir e, aşk yaşayabilirsiniz. Bulunduğunuz mevcut aşkı da gerçek aşk olduğunu inanabilirsiniz veya yeni bir aşk da çıkabilir. Gerçek bir aşk olabilir karşınıza yeni çıkan kişi. Burada hem geçmiş yaşam ilişkisi çıktı hem eski sevgili çıktı. Şimdi eskiden sevgilileriniz yeniden gelebilir bazılarınız için. Bazılarınız için de hani yaşadığınız bir ilişki nasıl olabilir? Birlikte yaşadığınız biri, evliliğiniz. Bunlar da söz konusu gibi olacak bu sıralar. Bu eskiden yaşadığınız ilişkilerin gerçekten de hani ben onu seviyormuşum ya da eşimi seviyormuşum, gerçekten de birbirimizi seviyormuşuz dediğimiz bir şeyler hissedeceğiz bu ay. Kimimiz eski evliliğimize bir şans verebiliriz. Kimimiz eski sevgilimize bir şans verebiliriz. Kimimiz gerçek aşk, yeni olarak yeni bir aşk, gerçek aşk olarak hissedebiliriz. Yani bir gerçek aşka doyum sağlayacağız. Bu çok da konuştum ama o kadar çok çıktı ki hani eski sevgili, geçmiş yaşam derken kısacası gerçek aşkın kimde olduğunu görüp o kişiyi hayatımıza alacağımız gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu ay Eylül ayı bizim için aşk ayı olacak galiba sevgili burçtaşlarım. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakmak istiyorum. Şunu alacağım. Şunu alalım bu sefer. Su ası, Su kraliçesi. Evet sevgili burçtaşlarım. Ateş şövalyesi çıkmış. İş, meslek, kariyer konusunda ani dikkati, ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli, her şeyi dikkatlice düşün demiş. Aniden bir teklif gelebilir. Aniden bir e, işe böyle aşkla bir şeyler aklımıza gelir de yapacağım bunu dediğimiz bir şey olabilir. Ama burada diyor ki her şeyi dikkatlice düşün. Hani sana aniden bir teklif gelebilir ama o teklife hemen evet deme. Biraz bir zaman iste, onu değerlendirmek için daha sonra devam edebilirsin. Daha sonra karar ver diyor. İyice düşün. Zaman önemli diyor. Yani biraz zaman tanı bir şeylere. Acaba o heyecanla bir anda unutabilir misin ya da o heyecanla e, olanı biteni fark edemeyebilir misin demiş. Ve güç kartı çıkmış. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Bu e, iş konusunda Eylül ayı bizi çok güçlendirecek. Böyle güçlerimiz o kadar e, yükselecek ki e, her şeyi toparlayabileceğimiz bir ay. Biraz ani şeyler yapabiliriz. E, çabucak bir şeyleri toparlamak isteyebiliriz. Artık işlerimizin açılacağı, işlerimizin yoluna gideceği bir ay gibi gözüküyor. Bir şeylerde de e, hani gücümüzü kullanarak diyor, sert yargılardan kaçın, gücünü kullanma. Eğer güç gösterecek bir işiniz varsa, üst rütbede e, bir işiniz varsa hani altınızda çalışan insanlara sertçe konuşmayın, sertçe davranmayın diyor. Affedicilik ve şefkat. Belki birilerine kızıyorsunuz. Affedici olun, biraz şefkatli davranın. Gücünüzü kötüye kullanmayın demiş. Çünkü o kadar böyle belki güçlü bir mevkiye sahip olacağız. Belki bir güç elde edeceğiz bir yerlerden sevgili izleyicilerim. O yüzden gücünü kötüye kullanma demiş. Herkesi aslında e, belki e, yani herkesi terbiye edecek bir şey, herkesi hakim olabilecek bir işiniz var gibi gözüküyor burada. E, bu yüzden gücünü kötüye kullanma demiş. Suası ise aşık olmak ya da eski bir aşkın yeni, yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni yuva. Belki terfi alacaksınız, böyle güç sahibi olacağız sevgili izleyicilerim. Belki e, yapacağınız bir proje sizi güçlendirecek. E, çok sevdiğiniz, aşkla yaptığınız bir işin başına geçebilirsiniz. E, veya da böyle ortaklaşa bir teklif alabilirsiniz ya da siz teklifte sunabilirsiniz. Çok sevdiğiniz birisiyle e, hem aşk hem ilişki, ev, hani hem ilişki işi hem e, çok sevdiğiniz bir işi sevdiğiniz bir insanla güzel bir ilişkiyle yapabilirsiniz. Biraz daha keyifli bir vakit geçirebilirsiniz gözüküyor.
Yani bir yeni bir yuva diyor, yeni bir terfi, sevdiğiniz bir bölüme de geçebilirsiniz. Su kraliçesi ise işler, e, ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster demiş. Burada çok fazla sezgilerinizin açık olacağı bir ay gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, bunu söyleyebilirim. Ee, böyle iş ilişkileriniz daha da kuvvetlenecek. Ee, daha da keyif alacağız iş yerimizden. Ve biraz daha e, hani kendini de bir şeyler yönden besle, başkalarını da besle diyor. Demek ki bir üst rütbede olabiliriz, yetkili birisi olabiliriz. Burada da yetkili birilerine seslenmiş olabilir kartlarımız. E, sezgilerinle güven, etrafındakilere diyor biraz daha hani burada e, özen göster ilişkilerine. Başkalarına da özen göster. Biraz daha burada şefkatli davran, affedici davran demişti. Burada kendine ve başkalarına özen göster diyor. Güzel bir seviyeye atlayacaksınız galiba ki sevdiğiniz bir işte oraya geçince hemen nasıl desem biraz e, yerimizden dolayı belki o kadar güzel bir yer, o kadar güzel bir konum elde edeceğiz ki galiba sevgili izleyicilerim. Böyle fazla şımarmayın da diyebilir kartlarımız bize. Böyle olanlarınız varsa tabii ki bilmiyorum. Ee, birazcık şımarıklık yapmayalım demiş sanki, öyle hissettim. Ee, belki de mutluluktan, sevinçten böyle fazla şaşkın olma da diyebilir. Belki de kendini affet, kendini sev de diyebilir kartımız. Şimdi bir tane dilek dilemenizi istiyorum. Rumi destemizden bir tane kart seçtim. İsteyenleriniz dileğiniz hazır değilse videomu durdurabilir. Durdurduktan sonra videomu dileğinizi dileyip başlatabilirsiniz tekrardan. Ben şimdi sizin videomu durdurup dileğinizi dilediğinizi ve tekrar başlattığınızı düşünerek kartımı açıyorum. Ve kadehlerin dokuzlusu çıkmış. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir demiş. Bakın direkt, direkt artık ne dilediyseniz Allah dilediğin ne varsa diyor senin kalbinde onları sana verecek demiş. Demek ki bu ay dileklerimizin gerçekleştiği bir ay gözüküyor sevgili izleyicilerim, sevgili burçtaşlarım. Evet, umarım çok güzel bir ay geçiririz ve e, her şeyin yoluna konulacağı, kolaylıkla olacağı ve kalbimizden geçen bütün dileklerimizin kabul olacağı bir, bir Eylül ayı olsun diyorum sevgili burçtaşlarım. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım.